Merhaba duam. Binbirgece Masalları 858. Gece. Hükümdarım, Ali Nurettin kendisine kalacak yerde bulunca İskenderiye'de kalmaya, çarşı pazarında dolaşıp gönlünce yiyip içip eğlenmeye başlamış. Bir gün annesinin ihtiyaçlarını karşılaması için verdiği 100 dinarı bitirince verdiği 1000 dinardan biraz almak için yaşlı tüccarın koku dükkanına gitmiş. Ancak tüccarı yerinde bulamamış. Oturup gelmesini beklerken etrafı seyretmeye koyulmuş. O esnada çarşıya bir acem gelmiş. Acem bir katıra binmiş. Terkisine de saf bir gümüş gibi, ormanda gezinen ceylan gibi yüzü güneş kıskandıran, alımlı alımlı, endamı güzel bir cariyeyi bindirmişmiş. Çarşıya varınca katırından inip cariyeyi indirmiş. Sonra simsarı çağırıp bu cariyeyi al satışa sun demiş. Simsar cariyeyi alıp çarşının ortasına götürmüş. Bir koşu gidip abanozdan yapılıp beyaz fil dişiyle süslenmiş bir sandalye getirip cariyeyi oturtmuş. Cariye sandalyeye oturup yüzündeki peçeyi indirince deylem kalkanları yahut parıldayan yıldızlar gibi güzel, ayın 14'ü gibi bir kız çıkmış ortaya. Kız tıpkı şairin dediği gibiymiş. Ay onun güzelliğinden haber olmadığı için doğar. Görecek olsa onu saklanır da öfkeden ikiye ayrılır. Sorkun ağacı kaçıverir onun boyuyla kıyas edilmeye kalkıldığında. Simsar tüccarlara, bu inci avcısının incisine, avcının elinden kaçan ava ne kadar verirsiniz demiş. Tüccarlardan biri 100 dinar veririm demiş. Bir diğeri 200 dinar diyerek artırmış. Başka biri 300 dinar demiş hemen. Bu şekilde cariyenin fiyatını 950 dinara kadar artırmışlar. Alışveriş en son aldım verdim aşamasına gelmiş. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat, Allah rahatlık versin diyor. Seni seviyorum.